Asıl tehlike pazartesi, İsrail'in tapınak planı. Mescid-i Aksa'da cuma akşamı yaşananlar bir bütünün parçası. O bütün İsrail'in Aksa'yı sinagoga çevirme planı. 2010'a kadar gayrimüslimlerin Mescid-i Aksa'ya girmesi yasaktı. İsrail bu yasağı öyle ya da böyle uyguluyordu. Yahudilerin girmesine izin vermiyordu. Eylül 2000'de Ariel Sharon Aksa'nın avlusuna girdiğinde ikinci intifada çıkmıştı. Mescid-i Aksa Filistinliler için kırmızı çizgiydi. Ancak 2010'dan itibaren bu kırmızı çizgi delindi. O dönem Likud Partisi milletvekili Moshe Feiglin'in Mescid-i Aksa'ya yaptığı baskın sonrasında İsrail Başbakanı Netanyahu'nun buna göz yummasıyla Aksa'ya yapılan baskınlar periyodik hale getirildi. Son 11 yıldır haftanın belirli günlerinde Yahudi gruplar polis eşliğinde Mescid-i Aksa'ya giriyorlar. Filistinliler ilk andan itibaren buna reaksiyon gösterseler de dünya Müslümanlarından her zamanki gibi ses çıkmaması üzerine İsrail durumu sıradan hale getirdi. Ramazan ayının ilk gününden itibaren Şam kapısındaki engellemeler, Mescid-i Aksa'ya yürüme mesafesindeki Şeyh Cerrah semtinde istila ve saldırılara Mescid-i Aksa'ya yönelik kanlı bir baskın da eklenmiş oldu. Ancak ve maalesef bu halkada bir tehlike daha var. O da 10 Mayıs Pazartesi günü aşırı sağcı Yahudilerin oluşturduğu çok sayıda tapınakçı grubun bugüne kadarki en büyük kalabalıkla Mescid-i Aksa'ya yapmayı planladıkları baskın. İsrail bu tarihlerde Kudüs Günü diye bir kutlama yapıyor. Yahudi takvimine göre o gün bu yıl 10 Mayıs'a denk geliyor. Mescid-i Aksa'ya Tapınak Dağı diyen tapınakçı grupların üyesi olan 30 binden fazla fanatik Siyonistin pazartesi günü Müslümanların ilk kıblesine baskın yapması planlıyor. Bununla ilgili tüm hazırlıklar günlerdir yapıldı ve tamamlandı. İşte asıl tehlike o zaman. Çünkü Siyonistlerin tüm derdi Mescid-i Aksa'yı bir Yahudi mabedi haline getirmek. Cuma günü yapılan baskın, pazartesi günü yapılması planlanan baskının bir provası niteliğindeydi. İsrail her zaman olduğu gibi nabız ölçecek. Hem Filistinlilerin hem de Müslüman dünyasının tepkilerine bakacak. O tepkiler hafif kalırsa pazartesi günkü baskın bugüne kadar eşi benzeri olmamış düzeyde bir Siyonist şovuna dönüşecek. Maalesef Arap dünyası İsrail'in bu planlarına hep sessiz kaldı. Filistinliler yıllardır defalarca uyardı ama onları dinleyen olmadı. Şu an İsrail 1994'te yine bir Ramazan ayında El Halil kentindeki Hazreti İbrahim Camii'ni nasıl bir katliam sonucu sinagogu çevirdiyse aynısını Kudüs'te Mescid-i Aksa üzerinde deniyor. El Halil emsali Müslümanlar tarafından hatırda bile değil. Ama İsrail o emsal üzerindeki Kudüs'ü Yahudileştirip Mescid-i Aksa'yı da sinagoga çevirme planını adım adım uyguluyor.
Silvan, Şeyh Cerrah gibi semtlerdeki Filistinlilerin sürgün edilmesi, evlerine el konulması, bu mahallelerin Yahudileştirilmesi de planın parçası. Çünkü buralar Mescid-i Aksa'ya yürüme mesafesindeki Filistin semtleri. Aynı şekilde Ramazan'ın ilk gününden itibaren Mescid-i Aksa'ya giden en kalabalık kapı olan Şam kapısındaki engellemeler de aynı planın parçası. Çünkü Mescid-i Aksa'nın etrafı ne kadar Müslümanlardan arındırılırsa Mescid-i Aksa'nın da Müslümanlardan arındırılıp Yahudi mabedine dönüştürülmesi o denli kolay olacak. İlk etapta Mescid-i Aksa bölünecek. Kubbetüssahra çevresindeki alan Yahudilere sinagog olarak tahsis edilecek. Sonrası ise daha vahim. Çünkü İsrail Mescid-i Aksa'nın yarısıyla yetinmeyecek. Bir müddet sonra burayı tamamen yıkıp yıllardır o dillerinden düşürmedikleri büyük mabedi inşa edecekler. Maalesef durum bu denli açık ve ciddi. Çok öteye gitmeden sadece son 10 yıla bakıp neler olmuş bir dikkat edilirse, görünen köyün kılavuza ihtiyacının olmadığı da tüm çıplaklığıyla anlaşılacaktır. Evet, İsrail Filistinlere bunları yaparken, Mescid-i Aksa'ya bu baskınları yaparken bizler de Müslümanız diye ortalıkta dolanıyoruz. İftarda ne yiyeceğimizi hesap ediyoruz. Sahurda ne yiyeceğimizi hesap ediyoruz. Yasaklar bittiğinde nerelere tatile gideceğimizi hesap ediyoruz. Oysa Filistin, Mescid-i Aksa, Kubbetüssahra yıllardır kan ağlıyor. Yıllardır zulüm bitmiyor orada. Bunun hesabını bütün Müslümanlar bu dünyada da öbür dünyada da verecektir. Müslüman başka bir Müslümanın derdiyle dertlenmediği sürece tam bir Müslüman olamaz. Çünkü Müslümanlık sadece kendine Müslümanlık değildir. Müslümanlar Müslümanları düşünmek zorundadır. Dünyanın neresinde olursa olsun bir Müslüman kan ağlıyorsa, zulüm görüyorsa diğer Müslüman bundan sorumludur, sorumlu olacaktır. Çünkü böyle bir Müslümanlık yok. Sadece kendini, kendi çoluk çocuğunun geleceğini, menfaatini düşünen böyle bir Müslümanlık yok. Bu bizim kendi üstümüze koyduğumuz, kendi üstümüze yakıştırdığımız bir Müslümanlık kılıfı. Herhangi bir hayvan zulüm gördüğünde, ki bu zulüme karşıyız hepimiz, hayvanlara zulme, ama ne oluyor? Dünya ayağa kalkıyor. Herkes köpek resimleri, kedi resimleri, hayvan resimleri paylaşıyor. Sanki böyle, evet yapılan yanlış ama bu verdiğiniz tepki, bu verdiğiniz tepki hayvanlara verilen bir tepki. Tamam, anlayışla karşılıyoruz. Peki orada Müslümanlar ölürken, Müslümanlar zulüm görürken neden aynı tepkiyi vermiyoruz? Gezi olaylarında ağaç kesildi diye ortalığı yıkmaya çalışanlar, yakanlar, yıkanlar şimdi niye sesini çıkarmıyor? Hani Müslümandık? Hani hepimiz aynı kıbleye dönmüştük? Hani hepimiz aynı Allah'a, aynı peygambere inanıyorduk? Sözde değil mi?
Biz bunların hesabını vermeden asla kurtulamayacağız ve cennet yüzü görmeyeceğiz. Bu Müslümanlara yapılan zulmün hesabını hepimiz vereceğiz. Bu dünyaya biz lay lay lom eğlenmek için, internette, orada, burada, tatil beldelerinde, şurada, burada günümüzü gün etmek için ya da paramızın üstüne para katmak için, geleceğimizi maddi olarak özgürleştirmek için gelmedik. Biz Allah'a ibadet için geldik. Allah'ın buyruklarını yerine getirmek için geldik. Ama Allah'ın buyruklarını işimize geleni dinliyoruz, işimize gelmeyeni dinlemiyoruz. Çünkü menfaatimiz söz konusu. Menfaatimiz söz konusu olduğunda hiçbir doğruyu görmeyiz, hiçbir gerçeği kabul etmeyiz. Evet, bugün Kadir Gecesi. Allah bu zalimlerin, bu zalimlere sessiz kalanların hepsinin belasını versin inşallah. Biz Müslümanlara da akıl, şuur, fikir ve birlik beraberlik içinde durabilmeyi nasip eylesin. Bizler ayrı kaldıkça, bizler içimizde bölündükçe işte İsrail gibi zalimler gelip böyle Müslüman kardeşlerimizin canına kıyıyor. Bizim kutsal mabetlerimizi basıyor ve biz sadece seyrediyoruz. Sadece seyrediyoruz. Önceden seyrettiğimiz gibi. Bari bu gece dua edelim. Bunlar kahrolsun. Bu zulüm bitsin. Bizler birlik beraberlik içinde bir an önce birleşelim. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara fırsat vermesin. Bizi akıllı eylesin. Bizi sadece kendini düşünen, kendi menfaat ve çıkarları doğrultusunda yaşayan sahte insanlardan, sahte Müslümanlardan eylemesin. Evet, videoyu lütfen paylaşalım ki herkes gerçekleri, doğruları öğrensin. Belki bir kişi uyanır da bize de bir sevap gelir. Evet, Allah.